Herkese yeniden merhaba çocuklar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuz çarpma işlemi problemleriyle ilgili. Çocuklar birkaç tane problem çözeceğiz bu videoda hep birlikte. Ve daha sonra her videomun sonunda olduğu gibi yine bir sıra sizde sorum var. Onun cevabını da yorumlara bekliyorum çocuklar. Hepiniz hazırsanız başlayalım. Evet, birinci problemimiz bir trende altı vagon ve her vagonda yirmi beş koltuk vardır. Buna göre trendeki koltuk sayısı kaçtır? Evet çocuklar, önce problemi çözmeden önce problemi anlamamız lazım. Daha sonra bir plan yapmamız lazım nasıl çözmemizle ilgili. Evet, probleme tekrar bakacak olursak çocuklar, trenin kaç vagonlu olduğunu bana söylemiş ve her bir vagonunda kaç tane koltuk olduğunu söylemiş. Hemen bakalım çocuklar tekrar. Her bir vagonunda, bakın burada da tam altı vagonlu bir trenim var. Her bir vagonunda yirmi beş yolcu var. Burada da yirmi beş yolcu. Bu yirmi beş yolcu biliyorsunuz çarpma işlemi, artık bunu biliyoruz. Toplama işleminin kısa yoldan yapımıdır. Ben buradaki yirmi beşleri toplamak yerine ne yaparsam daha kısa sürede yapmış olurum? Çarpma yaparak, değil mi? Bana toplam koltuk sayısını soruyor. Çarpma işleminde de çocuklar biliyorsunuz artık toplama işleminin kısa yoldan yapımıydı. Ben buradaki yirmi beşlerin hepsini toplamak yerine ne yaparım? altı vagon olduğu için yirmi beş ile altıyı çarparak toplam koltuk sayısını bulabilirim, değil mi çocuklar? altı kere beş otuz, otuzun sıfırı elde var üç. altı kere iki on iki, üç de eldeydi. Toplam kaç koltuk varmış çocuklar? yüz elli koltuk var. Evet, bu problemimiz böyleydi çocuklar. Hemen gelelim ikinci probleme. Aycan'ın doğum günü partisinde şişirilen balonların üç tanesi patlamıştır. Sağlam kalan balonlar patlayan balon sayısının sekiz katından altı fazladır. Buna göre sağlam balonların sayısı kaçtır? Evet çocuklar, burada da önce problemi anlamamız lazım. Patlayan balon kaç tane çocuklar? üç tanesi patlamıştı. Ben patlayanların sayısını biliyorum. Sağlam balonların sayısını bilmiyorum. Zaten problemde de bana onu soruyor. Ama sağlam balon sayısını bulabilmem için de bana şöyle bir bilgi vermiş. Patlayan balon sayısının sekiz katından altı fazladır demiş. Şimdi çocuklar, benim patlayan balonlarım kaç taneydi? Onu hemen buraya yazayım. Patlayan balon üç tane değil mi çocuklar? Sağlam balonlar ise Patlayan balonların sekiz katından altı fazla. Peki çocuklar sekiz katından altı fazla dediği için ben hangi işlemi yapmalıyım? Burada bir kere kat dediği için çarpma işlemi yapmalıyım değil mi? Çarpma işlemi yaptım, bir sonuca ulaştım. Bitmedi. sekiz katından da altı fazla diyor çocuklar. Fazla dediği için de bu altıyı ne yapacağım üstüne? Ekleyeceğim. O zaman yapalım hemen. üç balonun sekiz katını ben hangi işlemle buluyorum? Çarpma işlemiyle. üçün sekiz katı yirmi dörttür. yirmi dördün de altı fazlası dediği için yirmi dört ile de altıyı topluyorum çocuklar. otuz. Bu nedir? Sağlam balon. Bakın bana da çocuklar sağlam balonları sormuştu zaten. Gördüğünüz gibi bilgileri önce bir değerlendirdim. Planımı yaptım. Ne yapmalıyım? Daha sonra uygulamaya geçirdim çocuklar. Problemi anlamamız çok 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 önemli çocuklar. Hemen geçelim diğer problemimize. Evet, Kardeş Okula Yardım projesine katılan üç A ve üç B sınıfları kitap toplama kampanyası başlatmışlardır. Kampanya kapsamında üç A sınıfı yüz elli sekiz kitap toplamıştır. üç B sınıfı ise üç A sınıfının topladığı kitap sayısının iki katından yüz yirmi yedi eksik kitap toplamıştır. üç B sınıfı kaç kitap toplamıştır? Evet çocuklar, burada da önce bir problemi anlamam lazım. Verileri değerlendirmem lazım. Şimdi hemen bakalım, iki tane sınıf var. üç A sınıfı ve üç B sınıfı. İki sınıfta kitap toplamak için bir kampanya başlatıyorlar. Kitap toplama kampanyası başlatıyorlar çocuklar. Bana üç A sınıfının topladığı kitap sayısını vermiş değil mi? Bakın üç A sınıfı yüz elli sekiz kitap toplamıştır diyor. O zaman hemen buraya yazayım. yüz elli sekiz kitap toplamış. üç B sınıfının topladığı kitap sayısını bilmiyorum. Zaten soruda da bana onu soruyor. Ama üç B sınıfının topladığı kitap sayısına ulaşmam için bana bazı bilgiler vermiş. O bilgilere bakalım. üç B sınıfı ise üç A sınıfının topladığı kitap sayısının iki katından yüz yirmi yedi eksik toplamıştır. Çocuklar iki katı dediği için hemen hangi işlemi yapmam gerekiyordu? Çarpma işlemini değil mi? üç A sınıfının topladığı kitap sayısının iki katı dediği zaman ne yapacağım? üç A sınıfının topladığı kitap sayısı yüz elli sekizdi. yüz elli sekizin iki katını nasıl bulurum? Çarpma işlemi yaparak bulurum. Hemen bulalım. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere beş on. bir de elde on bir. on birin birini yazdım. Bu birim tekrar elde. iki kere bir iki. bir de elde üç. üç yüz on altı buldum.
Devam edecek miyim? Evet, devam edeceğim. Çünkü diyor ki iki katından yüz yirmi yedi eksik. Eksik dediği için çocuklar burada hangi işlemi yapmam lazım? Çıkarma işlemi yapmam lazım değil mi? üç yüz on altıdan da yüz yirmi yediyi çıkaracağım. Çünkü eksik demiş. altıdan yedi çıkar mı çocuklar? Çıkmaz. Komşuma gidiyorum. Bir onluk alıyorum. Burası on altı oldu. on altıdan yedi çıkarsa dokuz kalır. Komşumda sıfır kalmıştı. Bu komşudan da on onluk alarak buraya verdik. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. Burada da iki kalmıştı. ikiden bir çıktı. bir kaldı. Bakın çocuklar, sonuca ulaştık. Bu ne ulaştığımız sonuç? üç B sınıfının topladığı kitap sayısı. Bunu hemen yazalım böyle. Bakın çocuklar, verileri güzelce yerleştirdim, yazdım. Problemi çözmek ne kadar kolay oldu değil mi çocuklar? Hep söylediğim gibi önce problemi anlayacağız. Sonra verilenleri güzelce gruplandıracağız. Daha sonra çocuklar problemi çözmek gerçekten de çok kolay. Hemen devam edelim. Evet, bir tablo sorusu. Bakın, tablo kırtasiye ürün fiyatları demiş. Ürün fiya-, ürünler burada, fiyatları da burada. Defter sekiz lira, test kitabı on yedi lira, çanta yetmiş beş lira, sulu boya ise on beş lira. Bakalım şimdi soruya geçelim. Elif ve Aylin birlikte kırtasiyeye gitmişlerdir. Elif üç defter ve iki test kitabı almıştır. Aylin ise üç sulu boya, bir çanta almıştır. Elif'in ödediği ücret ile Aylin'in ödediği ücret arasındaki fark kaç liradır? Evet çocuklar, önce problemi anlıyorum, sonra bana verilen verileri gruplandıracağım. Ne yapacağım? Burada iki kişi var, Elif ve Aylin. Elif'in aldıklarını ben bir kenara yazayım. Aylin'in aldıklarını da bir kenara yazayım. Buraya Elif'in aldıklarını yazayım. Buraya da çocuklar Aylin'in aldıklarını yazayım. Evet, şimdi bakalım. Elif ne almıştı? üç defter ve iki test kitabı almıştı. Hemen Elif'in aldığı defterleri böyle yerleştiriyorum. üç defter, iki tane de test kitabı. Test kitaplarını da bu şekilde yerleştirdim. Aylin ise üç sulu boya almış. Sulu boyalarımı da hemen böyle yerleştiriyorum. Ve bir tane de çanta almıştı. Evet çocuklar, şimdi ikisinin de ne kadar ödediğini rahatlıkla bulabilirim. Elif üç defter almış. Defterin tanesi ne kadar? sekiz lira. sekiz liradan üç defter nasıl hesaplayacağım çocuklar? üç tane sekiz eşittir. Ne kadar yapar? yirmi dört lira. Bunlar neye ödenen paraydı çocuklar?
Deftere. Evet, bunu hemen böyle yazdık. Bir de test kitaplarını hesaplayalım. İki tane test kitabına tanesi on yedi liradan ne kadar ödeme yapar? Hemen onu hesaplayalım. on yedi çarpı iki diyerek hesaplarız. iki kere yedi on dört. on dördün dördü elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde üç. otuz dört lirada çocuklar test kitabına. Şimdi Elif'in ayrı ayrı deftere ve kitaba ödediği parayı bulduk. Toplam ücreti de bulmak için ne yapıyoruz? Bu iki sayıyı topluyoruz. yirmi dört ile otuz dördü topluyorum. dört dört daha sekiz, üç iki daha beş. elli sekiz lira Elif'in harcadığı toplam para. Aylin'e gelelim çocuklar. Aylin de üç sulu boya almış. üç sulu boya tanesi on beş liradan. Nasıl hesaplarım? on beş çarpı üç diye hesaplarım. üç kere beş on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere bir üç. bir de elde dört çocuklar. kırk beş lira sulu boyaya. Hemen onu da not ettim buraya. Daha sonra da bir çanta almıştı Aylin. Ne yapıyorum? Toplam ödediği ücreti bulmak için çantanın parasıyla sulu boyalara ödediği parayı topluyorum. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. yedi dört daha on bir. Bir de elde on iki. yüz yirmi lirada çocuklar Aylin'in ödediği toplam lira. Şimdi bana aradaki farkı soruyordu değil mi çocuklar? Ne yapacağım o zaman? yüz yirmi liradan elli sekiz lirayı çıkarırsam aradaki farkı bulurum. Hemen çıkarıyorum. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Komşumda bir kalmıştı. birden beş çıkar mı? Çıkmaz. Komşumdan on onluk şeklinde aldım. on birden beş çıktı. altı kaldı çocuklar. Burada da sıfır olduğu için yazmama gerek kalmadı. altmış iki lira aradaki farktır çocuklar. Sırada çocuklar, sıra sizde sorumuz var. Cevabını mutlaka yorumlara bekliyorum çocuklar. Bir oyuncak trenin her bir vagonunda on beş oyuncak vardır. Tren beş vagonlu olduğuna göre trendeki oyuncak sayısı kaçtır? Cevabını mutlaka bekliyorum çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.